Evde Tamir Et kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere ara kablo evde nasıl yapılır onu göstereceğiz. Elimizde bir adet topraklı prizimiz, bir adet topraklı fişimiz, anahtarlı bu aynı zamanda, bir adet de yarım metre üç çarpı bir buçukluk kablomuz var. Hani gelin birlikte bunun yapımı nasıl yapılır onu gösterelim. Öncelikle kablomuzu kablo sıyırıcı ile nasıl açılır onu göstereceğim. Bunun için önce ne kadarlık bir arayla açmamız gerekiyor onu göstereyim. Öncelikle topraklı prizimi açıyorum. Evet, bu şekilde bağlantıları var. Faz nötr, şurası da toprak hattı. Şuradan alsak ortalama şuradan açabiliriz. Kablo sıyırıcıyı bu şekilde kablonun içine geçiriyorum. Ardından bir tur döndürmem yeterli. Ve bu şekilde çıkarıyorum. Ardından sağa sola yapıp bu şekilde kablomuzu sıyırdık. Kablo uçlarında kahverengi faz, mavi nötr, sarı, sarı yeşilde toprak hattımız. Bu elektrik standartları bu şekildedir. Kablonun uçlarında yan keskiyle açıyorum. Evet, bağlantılarımızı tamamladık. Kahverengi şu hatta, nötrü bu hatta, sarı yeşilde toprak hattına verdik. Ardından kablo tutucuyu da plastiğinde onu da bağladık. Ardından bu şekilde bir diğeri burada. Şunu eşleştirip böylesini de bağlıyorum.
Buradaki hattımız tamamlanmış oldu. Ardından topraklı fişimizi bağlantılarını yapacağız. Bunda şurada iki tane vidası var. Onları sökeceğiz ve içinin yapısını göstereyim. Topraklı fişimizde anahtarlı ayrıyetten şöyle bir bağlantı var. Şuradaki bağlantı toprak hattına bağlayacağız. Yani sarı yeşile. Diğerlerinde faz ve nötr. Yerleri fark etmez. Onları da bu buradaki klemense bağlayacağız. Sonra bağlantımızı bitirmiş olacağız. Yine aynı şekilde ortalama şu şekilde bağlayacağız. Şuradan kablo sıyırıcıyla şurayı bir tur döndürüp bırakıyorum. Bu, bu şekilde kablo sıyırıcı yoksa yan keski yerine pense kullanın. Pense ile yavaş yavaş şuradaki beyaz plastiği kopararak alın. Yan keskiyle keserseniz bazen şuradaki kabloları zedeleme durumlarınız olur. Bu yüzden bu işlemlerde ben penseyi tercih ediyorum. Uçlarını yine açalım. Kablo sıyırıcı ile açalım. Evet, bağlantılarımızı bu şekilde tamamladık. Kahverengi bir klipse, mavi bir klipse bağladık. Toprak hattını da şuradaki sarı ve yeşile bağladık. Ardından kablo tutucumuzu bağlayacağız ve kapağını kapatacağız.
Ara kablomuzu tamamlamış olduk. Evde bu şekilde kendinizde bir kablo, ara kablo ihtiyacı olduğu zaman kendiniz yapabilirsiniz. Veya tamiratını da bu şekilde bir yerden kesip o tarafın ne tarafı arızası varsa onu değiştirebilirsiniz. Evet, bağlantımızı test edelim. Buradaki çamaşır makinemizin fişini çıkardık. Ardından erkek fişimizi taktık. Bir konumunda olduğu için yanda sıfır konumunu alalım. Tekrardan şuraya takıyorum. Aşağıya doğru salalım. Ve bir konumunu aldım. Şu an elektrik geldi. Çamaşır makinesindeki de şeyi gösterelim. Şu an ara, ara kablomuz çalışır vaziyette. Buradan kapatalım. Ekranın gittiğini görelim. Bu şekilde de elektriği kapatmış oldu. Bu şekilde ihtiyacınız olduğu zaman ara kablosu yapabilirsiniz. Veya arızalı ara kablonuz varsa, hangi tarafında sıkıntı varsa kabloyu o şekilde kesip bağlantılarını yapabilirsiniz. Bizi izlemeye, yorum yapmaya, destek vermeye devam edin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.